Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Biz bir öğretmeniz. Düşmanımızdır cehalet. Fikirlerimiz ışık saçar yarınlar için elbet. Kalbimizde yoktur asla kin ve nefret. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Tedbirsiz insan elbette hasta olur. Doktordan kaçan candan olur. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Mustafa Kemal'dir başkomutan. İzindeyiz, şaşmayız yolundan. Şehitler veririz, korkmayız candan. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Sınırda asker, içeride biz varız. Vatan yolunda ölümü şeref sayarız. Gece gündüz demez görev yaparız. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Adalet mülkün temelidir. Sözümüz inancımızdan gelir. Tüm gücümüz doğruluktan şaşmaz dönmez yönümüz. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Köylü efendisidir milletin, alın teri vardır özünde her gayretin. Taşı toprağı berekettir ülkemin. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Her doğan gün aça aşk, aça tac oluruz. Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese ne mutlu Türk'üm diye. Ne mutlu Türk'üm diye.
Türk'üm diyene. Söyleriz biz ne mutlu Türk'üm diyene. Söyleriz biz ne mutlu Türk'üm diyene.